Türkiye ve Arap dünyası İstanbul'da buluştu. Başbakanlık Basın Yayın ve Enformasyon Genel Müdürlüğü'nün düzenlediği Türk-Arap Medya Forumu'na Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ın yanı sıra yirmi iki ülkeden birçok önemli isim katıldı. Forumda ele alınan başlıklarda özellikle Türkiye'nin Arap dünyası açısından önemine vurgu yapılması dikkat çekti.
Uluslararası Türk-Arap Medya Forumu İstanbul'da başladı. Başbakanlık Basın Yayın ve Enformasyon Genel Müdürlüğü'nce düzenlenen foruma Türkiye ve Arap dünyasından önemli isimler katılıyor.
Filistin, Irak, Libya, Mısır, Suudi Arabistan, Yemen, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Azerbaycan başta olmak üzere yirmi iki ülkeden yaklaşık iki yüz kişinin iştirak ettiği forum, Basın Yayın ve Enformasyon Genel Müdürü Murat Karakaya'nın hoş geldiniz konuşmasıyla başladı. Yabancı konuklar adına kürsüye gelen Arap Gazeteciler Birliği Genel Sekreteri Makram Muhammed Ahmet, toplantıyı organize eden herkese teşekkürlerini sunarken, Başbakanlık Kamu Diplomasisi Koordinatörü İbrahim Kalın, konuşmasında Türk-Arap Medya Forumu'nun önemine işaret etti.
Tarih artık Batı merkezli, Avrupa merkezci istikametinden, ekseninden giderek farklı coğrafyalara, farklı eksenlere doğru kaymaya başladı. Bunun doğal bir sonucu olarak da artık bizim bölgemiz dünya siyasetinin adeta merkezinde yer alan bir bölge haline geldi. Tabii bu dönemde bizim kendimize sormamız gereken soru şu. Özellikle Arap dünyasında ve İslam dünyasında yeniden şekillenen bu siyasi yapının ana değerleri neler olacak? Bu yeni siyaset dilinin temel unsurları, temel terimleri, değerleri neler olacak? Sadece siyaset alanında değil, medya alanında da bizim yeni bir dile ihtiyacımız var. Bu dili biz nasıl inşa edeceğiz? Hangi referans noktalarından hareketle yeni bir medya dili inşa edeceğiz? Bu toplantıların amacı işte bu tecrübeyi, bu ortak tecrübe alanını hep birlikte inşa edebilmek.
Forumun himayesinde düzenlendiği Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç da bölgede şimdiye kadar oynanan karanlık oyunların altını çizerek bölge halkının değişim istediğine vurgu yaptı.
Değerli katılımcılar, bizim coğrafyamızdan yükselen evrensel mesaj, tüm insanlığa ihtiyaç duyduğu huzur ve barışı getirmiştir. Bizim medeniyetimizden neşet eden ilim ve irfan, bugünkü modern bilimin itici gücü olmuştur. Herkesin canından, malından emin olduğu bu güvenli beldeler, üzülerek söylüyorum ki, uzunca bir süredir birileri tarafından kirli oyunların oynandığı, kan ve gözyaşının bir türlü eksik olmadığı beldelere dönüştürüldü. Sudan sebeplerle oluşturulan ihtilaflar ve çatışmalarla birbirine düşman edildi. Araya mesafeler konuldu, hem yüreklerimize hem de devletlerimiz arasında sağır duvarlar örüldü. Mısır'da ve Libya'daki iktidar değişimi, bugünlerde serbest seçimlerin yapılıyor olması, bu topraklarda fetret devrinin bittiğinin ilanı olmuştur.
Arap Baharı sürecinde mezhep ve meşrep taassubundan kaçınılması gerektiğini dile getiren Arınç, Türkiye'nin Orta Doğu ülkelerine model olma iddiaları hakkında da şunları söyledi.
Türkiye bu coğrafyaya yüreğini açmıştır ve açılan yürek karşılık bulmuştur. Bütün mesele budur. Bazılarının belli bir, belli bir kasıtla ifade ettikleri gibi Türkiye'nin rol model olmak gibi bir hevesi ve iddiası yoktur. Rol modellik, başkaları tarafından belirlenen bir rolün senaryosunu başkalarının yazdığı, yönetimini başkalarının üstlendiği bir oyunda sergilenmesi ve sahnelenmesidir. Türkiye, barışın ve adaletin güvencesi olmak için azami gayret göstermeye de kararlılıkla devam edecektir.
El Arabiya, El Cezire, El Şuruk, El Hayat gibi Arap medyasının ünlü yayın organlarının da katıldığı forumda geleceğin şekillendirilmesinde basın yayın araçlarının önemi ifade edildi. İki gün sürecek olan forumun ilk gününde gerçekleşen oturumlarda Türkiye'nin Arap dünyası açısından önemine sık sık vurgu yapılması da dikkat çekti. İstanbul Conrad Otel'de gerçekleşen Türk-Arap Medya Forumu yarın açıklanacak sonuç bildirgesiyle sona erecek.